Yurt dışından araç getirme. Yurt dışından araç getirebilecek kişiler. Geçici ithal kapsamında yurt dışında yerleşik kişiler Türkiye'ye araç getirebilmektedir. Yurt dışında yerleşik olmak kişinin Türkiye'ye giriş yapmak istediği tarihten geriye doğru üç yüz altmış beş gün içerisinde en az yüz seksen beş gün yurt dışında olmasıdır. Yurt dışından getirilen araçlara tanınan süre. Geçici ithal kapsamında yurt dışında yerleşik kişilerin getirdikleri araçlara üç yüz altmış beş günlük dönem içerisinde yüz seksen gün süre verilmekteyken, vatandaşlarımıza bu sürede dilerlerse araçlarını Türkiye'de bırakarak yurt dışına çıkmalarına da hak verildi. Fakat vatandaşların yurt dışında bulunduğu sürede aracın başkası tarafından kullanılmayacağına ilişkin taahhütname vermesi istenmektedir. Taahhütname önceden ilgili gümrük müdürlüğüne verilmesi gerekirken, yapılan düzenlemelerle taahhütname E-Devlet üzerinden de artık kolayca verilebilmektedir. Taahhütname verilmeden yurt dışına çıkışta uygulanan ceza. Bahsedilen taahhütname Türkiye'den çıkmadan önce verilmediği takdirde gümrük idaresince uygulamaya aykırı olarak taşıtsız yurt dışına çıkış işlemi tespit edildiğinden para cezası uygulanmaktadır. Bu kapsamda gümrük vergisinin dörtte biri oranında idari para cezası uygulanmaktayken, bu ceza oranı ceza başına ortalama olarak otuz bir bin Türk lirasına tekabül etmekteydi. Yapılan mevzuat düzenlemesiyle fiil başına ceza tutarı iki bin yirmi iki yılı için bin sekiz yüz seksen Türk lirası, yani usulsüzlük cezasının iki bin yirmi iki yılı için iki yüz otuz beş T L sekiz katı olarak belirlenmiştir. Yapılan bu düzenleme ile geçici ithalat kapsamında araçla Türkiye'ye gelip taahhütname vermeden araçsız yurt dışına çıkışlarda kesilen cezalar önemli oranda düşürülmüştür. Ayrıca ceza indirimi mevzuat düzenlemesinin yürürlüğe girmesinden önce yazılan fakat tahsili gerçekleşmemiş fiiller hakkında da uygulanacaktır.